Merhaba arkadaşlar. 5. Sınıf AGİS sorularının çözümüyle beraberiz. Birinci soruya bakalım. Mehmet diyor ki ben okulun müdürüyüm. Özge diyor ki 10 yıldır sosyal bilgiler öğretmenliği yapıyorum. Kızımın biricik annesiyim diyor Ezgi Hanım. Kitap okumayı seviyorum de diyor Erdi. Yukarıdaki konuşmacılardan hangisi toplumda üstlendiği bir rolden bahsetmemiştir? Erdi kitap okumayı seviyorum diyor. Bu bir hobi. Toplumda üstlendiği bir rol değil. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Denizli. İkinci soruya bakalım. Tabloda soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Okumayı yazmayı öğrendiğimiz yerdir. İnsan olmayı öğretir. Arkadaşlık ilişkilerini öğrendiğimiz yerdir. Sosyalleştiğimiz ortamdır. Şimdi kreşte okuma yazma öğrenilmez. Geçtik. Ailede okuma yazma öğrenilmez. Arkadaşlık ilişkileri ailede öğrenilmez. Hastanede bunlardan hiçbirisi olmaz. Cevabımız okul olarak karşımıza çıkar, Bursa. Üçüncü soruya baktığımızda Galata Kulesi, Erciyes Dağı, Düden Şelalesi, Karain Mağarası, Amasya Evleri ve Malabadi Köprüsü kaç tanesi tarihi yapılara örnektir diyor. Şimdi Erciyes Dağı doğal varlıktır. Düden Şelalesi doğal varlıktır. Karain Mağarası doğal varlıktır. Ama Galata Kulesi, Amasya Evleri ve Malabadi Köprüsü insanlar tarafından yapıldığı için bunlar tarihi yapıdır, tarihi eserdir. O yüzden cevabımız Adana. Dördüncü soruya baktığımızda yukarıda verilenlerden hangisi bizim el sanatlarımızdan birisi olamaz diyor. Anadolu kültürünü yansıtmaz diyor. Ebru sanatı Anadolu kültürünü yansıtır. Hat sanatı yansıtır. Çinicilik yansıtır ama origami yansıtmaz. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Beşinci soruya baktığımızda İzmir, Efes, Milet gibi önemli şehir devletlerindendir diyor. Şehir devletleri halinde yaşayan zaten iki medeniyetimiz vardı ilk çağ uygarlıklarında. Sümerler ve İyonlar. Artemis Tapınağı Anadolu'dadır. Ha bu arada Sümerler Anadolu medeniyeti değil zaten. Thales, Pisagor gibi önemli bilim insanları yetiştirmiştir. Deniz ticaretiyle gelişmişlerdir. Bunların cevabı Ege bölgemizde yaşayan, kıyı şeridinde yaşayan İyonlar olarak karşımıza çıkar. Ceyhan. Altıncı soruya baktığımızda bir numaralı bölge Karadeniz bölgesini gösteriyor. Dolayısıyla Karadeniz iklimi görülür.
2 numaralı bölge Konya ve çevresini yani İç Anadolu bölgesini gösteriyor. Dolayısıyla karasal iklim görülür. 3 numara Akdeniz iklim bölgesini gösteriyor. Antalya'yı, Akdeniz iklimi görülür. Cevabımız Ceyhan. 7. soruya baktığımızda bu iklim tipinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer. Yazlar sıcak, kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Bitki örtüsü makidir. Yani bizim yaşadığımız bölgeyi anlatıyor. Dolayısıyla Akdeniz iklimi olacak. 8. soruya baktığımızda Batman 1955 yılında küçük bir beldeyken burada petrolün bulunması ve rafinerilerin açılması ile nüfusu artmış. Günümüzde 500 binden fazla nüfusa sahipmiş. Hangisi ne kanıt olabilir? Tabii ki de ekonomik faaliyetlerin insan yerleşimine etkisine bir kanıt olabilir petrolün bulunmasıyla beraber. 9. soruda insanlar doğadan yararlanırken doğal ortamı da değiştirirler diyor. Mesela bir baraj yapılmış ve barajda su birikmesi var. Fotoğrafta verilen baraj yapılırken doğada aşağıdaki değişikliklerden hangisi meydana gelmemiştir? Canlıların yaşam alanları değişmiştir. Evet, değişmiştir. Barajın sularının genişlemesiyle beraber yaşam alanları daralacak. Su seviyesi yükselmiştir. Evet, baraj su tutmaya başlayacak çünkü. Bazı alanlar baraj suyu altında kalmıştır. Evet. Maden miktarı azalmıştır. Bunun alakası yok. Son soruya baktığımızda ise bir doğal afet sorusu olduğunu görüyoruz. Doğal afetler aşağıdaki hangisine doğru verilmiştir diyor. Toprağın suyun veya rüzgarın etkisiyle aşınması ve taşınması olayı. Buna ne diyorduk? Erozyon diyorduk. Eğimli yamaçlarda tutunamayan kar kütlesinin yuvarlanarak aşağı doğru inmesi. Buna da çığ diyorduk. Yıldırım düşmesi ya da kuru otların yüksek sıcaklıklar nedeniyle tutuşması. Buna da ne diyorduk? Yangın. Sıralayacak olursak erozyon, çığ, yangın. Cevabımız Adana. Soru çözümümüz bu kadar arkadaşlar.